Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, deprem bölgesinden öğrenci nakillerine ilişkin son verileri açıkladı. Deprem bölgesindeki öğrencilerle bu bölgeden başka illere nakillerini yaptıran öğrencilerin eğitime erişimlerini sağlamak için her türlü tedbiri aldıklarını belirten Bakan Özer, 10 ildeki okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise kademelerinde öğrenim gören 202.817 öğrencinin talepleri doğrultusunda başka illere nakillerini yaptırdıklarını vurguladı. Ankara 27.679 öğrenciyle nakil yapılan ilk 5 il sıralamasında öğrencilerin en fazla nakil yaptıkları il oldu. Antalya 18.922, Mersin 18.878, İstanbul 15.019, Konya ise 11.366 öğrenciyle en fazla nakil yapılan iller. Verilere göre 167 öğrenci de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı yurt dışındaki okullara nakil yaptırdı. Deprem bölgesinde eğitim alan öğrencilerin 2022-2023 eğitim öğretim yılının ikinci döneminde devam mecburiyeti bulunmuyor. Bakanlık, depremden etkilenen öğrencilerin ders kitabı ve yardımcı kaynak ihtiyacının yanı sıra kırtasiye ihtiyacını da karşılıyor.